S S K, Bağkur, banka sandıkları, emekli sandığı ve memurlar özellikle Temmuz maaşını merak etmektedirler.
Milyonlarca emeklinin gözü Temmuz zammına çevrildi. üç Temmuz'da açıklanacak enflasyon verileriyle milyonlarca emeklinin altı aylık zam oranı netlik kazanacak. Peki masada hangi senaryolar var?
Mayıs ayı enflasyon oranına göre emeklilerin alacağı beş aylık zam farkı kesinleşti. Buna göre S S K ve Bağkur emeklileri yüzde on beş nokta sıfır dokuzluk farkı şimdiden hak etti. Memur ve memur emeklileri için de yüzde on dört oranında zam kesinleşti.
Bugün itibariyle tüm S S K, Bağkur, banka ve diğer sandık emeklilerinin yüzde on beş nokta sıfır dokuz kesinleşmiş durumda. Peki Haziran ayı enflasyonu açıklandığı zaman emeklilere ne kadar zam yapılacak?
Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa KARAKAŞ emekli maaş artışının ne kadar olacağına ilişkin düşüncesini paylaştı.
Temmuz ayındaki beklentilerimiz en az yüzde on altı oranında, en yüksek yüzde on yedi oranında olacağı yönündedir.
Şu anda üç farklı senaryo masada. Haziran enflasyonu yüzde bir olursa memur zammı yüzde on beş virgül on dört, emekli zammı yüzde on altı virgül yirmi dört olacak. Enflasyon yüzde bir buçuk çıkarsa memur zammı yüzde on beş virgül yetmiş iki, emekli zammı yüzde on altı virgül seksen iki olarak şekillenecek. yüzde iki enflasyon gerçekleşirse memur zammı yüzde on altı virgül yirmi dokuz, emekli zammı yüzde on yedi virgül kırk olarak belirlenecek. Yılda iki defa emeklilere enflasyon oranı üzerinden maaş farkı yansıyor. KARAKAŞ en düşük emekli maaş zammı için bant aralığı da verdi.
Kök maaş olayı son derece önemli. En düşük S S K Bağkur emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'dir. En fazla bu ne kadar olabilir? on altı bin sekiz yüz elli altı T L olabilir.
KARAKAŞ, senaryolar arasında enflasyona ilave zam olmadığının altını da çizdi.
Temmuz ayında refah payı beklemiyoruz. Seyyanen zammı zaten ağzımıza almaya bile gerek yok. Çünkü zaten verilmeyecek.
En düşük emekli maaşı meclis tarafından kabul edilen yasal düzenlemelerle belirleniyor. Bu yüzden KARAKAŞ, emekli maaşına gelecek zammın taban ücret üzerinden güncellenmesi için hükümetin yasa teklifi vermesi gerektiğini belirtti.
Herhangi bir teklif verilmediğini biliyoruz. Yasa teklifi çıkarılmazsa ve hükümet kök maaş üzerinden sadece enflasyon oranında güncelleme yaparsa ne olur? Kök maaşı on iki bin beş yüz T L ve altında olanların sıfır zamla karşı karşıya kalmaları söz konusu olacaktır.